İnanamıyorum sana. İnanamıyorum sana. Sen resmen aşık olmuşsun o kıza. Kör kütük aşık olmuşsun hem de.
Ya bunu nasıl yaparsın ya kendine? Bize bunu nasıl yaparsın Eşref Tek ya, Allah aşkına ya? İnsan için değer mi ya hayatını karartmaya ha? Değer mi?
Ben uzun bir süre olmayacağım.
Bu yaptığın iş değil Eşref.
Hikayemiz buraya kadarmış.
Az kalsın katil oluyordum.
Katil olan benim Nisan. Unuttun mu? Nisan. Hayatına bakman lazım. Yoluna git.
Benim yolum da, sokağım da sensin.
Bizim sokağımız çıkmaz sokak artık Nisan.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, sen